Geçebilirsiniz aslında ya.
Buğday Tanesi filmi, özel bir ödüle layık görüldü. Ödülü, filmin kahramanı Serkan Bayram aldı.
Öncelikle tebrikler bu güzel ödül için.
İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayram'ın hayatını konu alan ve engellilere umut olan Buğday Tanesi filmine bir ödül de Paris'ten geldi. Buğday Tanesi filmi, Moon Life dergisinin Paris'te düzenlediği ödül töreninde, Sosyal Sorumluluk Özel Proje Ödülüne layık görüldü. Ödülü, Paris'teki törene katılan Serkan Bayram aldı.
Öncelikle tebrikler bu güzel ödül için.
Bayram, filmin engellilere umut olduğunu söyleyerek teşekkür etti.
İstanbul Milletvekili olarak sizlerin bir evladı olarak şehit yakınlarımız için de ben otuz dört plaka otuz dört bin lirayı bağışlıyorum. Sağ olun, var olun.